Evet, tekrar birlikteyiz. İskenderun'da Sayın Sadullah Ergin'le Başkent Kulisi'ni yapıyoruz. Şimdi hani Hatay'da buradan bakınca da hani ben Hataylı olsam işte Ankara'dan bakan gelmiş. Bize öyle şeyler söylemeli ki biz ona göre değerlendirelim. <laughs> Böyle pazarlık yapar gibi oldu biraz ama yani böyle çılgın proje gibi laflar mesela gelişti son dönemlerde. Ya da böyle insanı duyunca heyecanlandıracak, böyle yerinde hoplatacak projeler falan. Böyle şeyler var mı? Yoksa yol, su, elektrik getireceğiz.
Elbette, elbette. Şimdi aslında yol, su, elektrik dediğiniz şey belediyelerde fen işleri müdürlerinin yapacağı işlerdir. Önce şu ayrımı yapmak lazım. Belediye başkanı fen işleri müdürlüğü yapmamalı. Yani ben size kaldırım yaptım, yol yaptım, asfalt getirdim, su, işte kanalizasyon falan.
Evet.
İnanınız bunlar fen işleri müdürünün yapacağı işlerdir. Belediye başkanı vizyonuyla o şehri rakipleri arasında öne çıkartacak, daha ileriye taşıyacak önemli projeler geliştiren, bu feasible projelere kaynak üretebilen ve bunları hayata geçirebilen kişidir. Hem şehri kalkındıracak hem o şehirde yaşayan insanların yaşam standartlarının yükselmesine katkı sunacak. Belediye başkanlığı bu olsa gerek. Şimdi bu şehir için bir kere yerel hizmetler açısından, şehircilik açısından Hatay, Doğu Akdeniz'in maalesef en mahrum yerlerinden bir tanesi. Geçmişten gelen bir talihsizliğimiz var bizim. İskenderun'dayız. İskenderun'a Mevla her şeyi vermiş. Deniz vermiş, kumsal vermiş, dağ vermiş, orman vermiş, yayla vermiş. Güzel bir iklim vermiş, dinamik bir nüfus vermiş. Ama deniz İskenderun'a bakar, İskenderun denize bakar. Yayla İskenderun'a bakar, İskenderun yaylaya bakar. Buraları insanlar için yaşam alanı haline getiren dokunuşlar, müdahaleler olmamış. Maalesef. Şimdi bir misafirimiz gelse, İskenderun'a siz geldiniz. Şimdi bir yemek yeriz. Size sahilde bir volta attırır, bir çay içirir, göndeririz. İskenderun'da yapacak başka bir şey yok. Oysa bu şehir dünyanın yeryüzü cenneti. Gerçekten öyle.
Evet.
Avrupa'dan, Akdeniz üzerinden Asya'ya geçecek olan, Uzak Doğu'ya gidecek olan yolcu ve yük gemilerinin uğraması gereken bir liman İskenderun. Tersine akışta da ilk ikmal merkezi olacak bir liman İskenderun. Yeni yeni işte konteyner limana dönüşüyor, özelleşti ve İskenderun'a bir hareket geldi. Şimdi bizim bu bölgeler için çok önemli, Hatay'ın geneli için çok önemli projelerimiz var. Bir kere Antakya'da, Doğu Antakya'yı, tarihi Antakya'yı müze şehir yapacağız.
Hmm.
Eski Antakya'yı biblo gibi restore edip Önemli ölçüde trafiği yayalaştırıp <clears throat> gelen misafirlerimize hizmet üreten bir alan olacak orası. Eski Antakya Kalesi'ni, surlarını ve burçlarını restore edip, ihya edip ayağa kaldırıyoruz. Müzemizin inşaatı bitti. Şimdi orayı döşüyoruz.
Dünyanın en eski şehirlerinden biri Antakya.
Artık Antepliler kusura bakmasınlar, 2 numaraya inecekler. Şu anda 1 numaralar. Ama bizim müzemiz açıldığında Antep Zeugma 2'ye inecek.
Zeugma, öyle mi?
Hatay'ın Arkeoloji Müzesi ve Mozaik Müzesi 1 numaraya çıkacak. Bu 2, 2 daha 4. Mozaik Müzemiz, tarihi Antakya Kalesi, Doğu Antakya'nın restorasyonu yapılarak biblokent, müze kent haline getirilmesiyle Batı Antakya'daki gecekondu stoğunun da kentsel dönüşümle modern hale getirilmesi. Ama bu kentsel dönüşümde gecekondu sakinlerini incitmeden, onları üzmeden, davul zurna çalarak yapacakları bir kentsel dönüşüm olacak inşallah. Bütün bunlarla Antakya'yı ayağa kaldırıyoruz. Bulunduğumuz İskenderun, biraz önce eleştirdim.
Evet.
Sadece sahilde bir çay içersiniz, bir yemek yersiniz. İskenderun'dan götüreceğiniz başka bir dima tadı da yoktur. Bir farkındalık oluşturacak bir aktivite de yoktur İskenderun'da. Siz ne yapacaksınız? Bir, İskenderun'umuza bir kruvaziyer liman öngörüyoruz. Yolcu gemilerinin, büyük yolcu gemilerinin konaklayacağı 3000-4000 yolcusunu salıp İskenderun'u ve civarını gezmelerini sağlayacak bir altyapı öngörüyoruz. Yanına bir yat limanı ve biraz kuzeyde de bir tersane, gemi bakım merkezi ve gemi söküm merkezi.
Evet.
Bütün bunlar denizin nimetlerinden İskenderun'u doğrudan yararlandıracak adımlar. Ayrıca deniz sporları konusunda ayrı aktivite merkezleri de planlandı. İskenderun'umuza bir dev akvaryum yapalım diyoruz. Gelen misafirlerin gezeceği, bizim kendi çocuklarımızın, gençlerimizin gezebileceği dev bir akvaryum. Onun ötesinde yayla turizmi. İskenderun kent merkezinden radar bölgesine ve Soğukoluk bölgesine teleferik sistemiyle misafirlerimizi dağa ve yaylaya çekelim. Orada uygun oluşturulacak mekanlarda misafirlerimizi ağırlayalım. Tepeden denizi, İskenderun'u görerek çayını içsin insanlar, yemeğini yesinler.
Evet.
Onun dışında İskenderun'u uçuracak Amanos Tüneli projemiz var. Nedir o? İskenderun yoğun bir sanayileşmenin olduğu bir şehir aynı zamanda. Sanayi bölgesi doldu, Payas doldu, dört yol doldu, Erzin doldu. Bir karış yatırım yapacak yer yok şu anda İskenderun'da. Ama yatırım yapmak isteyen ciddi bir sermaye var. Amanos Dağları'nı alttan tünelle geçip şehrin doğu yakasına, Kırıkhan Hassa bölgesine çıkan bir duble yol planladık.
Hı.
Burada dün Ulaştırma Bakanımız Sayın Lütfi Elvan da şehrimizi ziyaret etti. O da projesi ihale edilmiş bu çalışmayı desteklediklerini ve kısa süre içerisinde inşallah inşaatının başlanacağını müjdeledi.
Evet.
Bu projeyle dağın doğu yakasında yüzlerce sanayi tesisi kurulacak.
Hı.
İşsiz, açsız bir tane genç kalmayacak bu coğrafyada. Bu çok önemli.
Ve sadece Hatay için değil bu. Kilis, Antep, Maraş, Urfa için de son derece önemli bir proje. O bölgeden gelen yükler ve gidecek yükler Nur Dağları'nı aşması gerekirken şimdi Düzova'dan gelip tünelle İskenderun limanına inebilecek. Bütün bununla İskenderun nakliyenin merkezi, İskenderun istihdamın merkezi, sanayinin ve ticaretin merkezi haline geliyor. Bu İskenderun'a çok önemli potansiyel katacak.
Evet.
Bunun gibi bütün ilçelerimize bizim özel projelerimiz var. Bunları duyurduk. Bu şehri gerçekten ayağa kaldıracak önemli çalışmalarımız vardı. Bu şehrin havaalanını bitirdik, bölünmüş yollarını bitirdik, barajlarını inşa ediyoruz. Çiftçinin, köylünün kalkınmasıyla esnafımıza çok büyük girdi sağlanmış olacak.
Peki siz şimdi böyle hani merkezi hükümetin yaptıklarını anlatıyorsunuz, sahiplenerek anlatıyorsunuz. Ama diyelim CHP kazandı burada. Merkezi yönetim bunları yine yapmaya devam edecek, öyle değil mi? Ya da işte eğer bir geçmişte bir takım ayrımcılıklar oluyordu ama işte <coughs> belediyelere gelen para miktarı da belli İller Bankası'ndan. Siz seçilemezseniz o seçilirse aynı para da gelmeye devam edecek. Hani vizyon kısmı ayrı tabii, o ayrı bir.
Evet, şunu ifade edeyim. Yani ben bunlar elbette ki merkezi hükümetle işbirliği içerisinde çalışmanın önemli avantajları var. Ona geçeceğim. Burada biz Hatay'da bütün bu büyük projeler, dev projelerin yanında elbette ki sosyal projelerimiz var. Her ilçemize yönelik kadın toplum merkezlerimiz var. Gençlere, yaşlılara dönük merkezlerimiz var.
Evet.
Sebze hallerimiz var. Efendim bunun dışında mezbahane ve hayvan satış yerlerimiz var. Galericiler siteleri yapılarak şehir içerisindeki trafikleri rahatlatacağız. Ulaşım master planı çerçevesinde metrobüstür, hafif raylı sistemdir, raylı sistemlerdir. Bütün bunlar büyük şehrin yapması gereken projeler. Bütün bunları biz kendi halkımızla paylaştık. Bunları yapacağız. Ama şu önemli, şunu söylediniz. Efendim yani illa AK Parti'den birisi olmasa da MHP'den, CHP'den birisi de belediye başkanı olsa Hatay'ın 1,5 milyon nüfusu var.
Gelen para aynı.
İller Bankası'ndan aynı para gelecek. Doğru. İller Bankası'ndan aynı para gelecek ama İller Bankası'ndan gelen parayla Hatay 15 ilçesinde ancak kanalizasyon yaparsınız, içme suyu yaparsınız, kaldırım asfalt yaparsınız. Yani Fen İşleri Müdürü'nün yapacağı yatırımları <laughs> yaparsınız. Ben belediye başkanının vizyonu derken şunu kastettim. Belediye başkanı bu şehri diğer büyük şehirlerden farklı kılacak bir takım projeler üretmeli. Bunu feasible yapabilmeli. Bu feasible projeleri hayata geçirecek kanalları açabilmeli.
Evet.
Şimdi ben dev akvaryum diyorum. Yat limanı, kruvaziyer liman diyorum. Bütün bunları yerel yönetimin kendi girişimiyle de merkezi hükümetle işbirliği de yapacağız. Mesela Bursa Büyükşehir deniz uçağıyla Mudanya'dan İstanbul Haliç'e seferler düzenliyor.
Evet, süremiz.
Aynısını biz İskenderun Körfezi için öngördük. İskenderun'dan deniz uçağı. Şimdi muhalefet diyor ki nasıl kaynak üreteceksiniz? Ben de şunu söylüyorum. Bugün 3. Boğaziçi Köprüsü 1 lira para çıkmadan yapılıyor hükümetin cebinden. Nükleer santrallar cebimizden 1 lira para çıkmadan yapılıyor. İstanbul-İzmir otoyolu konsorsiyumlarca parasız yapılıyor.
Peki.
Biz bu feasible projelerimizi üretmekte sorun yaşamayacağız.
Peki.
Bir örnek verip kapatıyorum.
Tamam.
Hatay'da bir havaalanı yaptık. Bu havaalanını özel idare kendi imkanlarıyla yapacaktı, başlamıştı. Senede 3 milyon lira para aktarıyordu. Bu havaalanı 160 milyona mal oldu. Yani Hatay'da yapmaya kalksaydık 50 senede bitecekti. Ulaştırma Bakanlığı'na protokolle işbirliği yaparak biz bunu 1,5 senede bitirdik. Hatay'daki devasa projeleri Büyükşehir Belediyesi olarak merkezi idareyle inşallah birlikte işbirliği içerisinde yaparsak çok kısa süre içerisinde bu şehri Türkiye'nin yıldız haline getireceğiz inşallah.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Size kolaylıklar diliyorum bu seçim sürecinde.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Başkent Kulisi'nde Sayın Sadullah Ergin, AK Parti Hatay Belediye Başkan Adayı konuğumuz oldu. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.